Merhaba arkadaşlar, Bim Market on altı Haziran iki bin yirmi üç aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Artık Kurban Bayramı hazırlıklarımız başlıyor. Pankek tavası geliyor yirmi altı santim. Satış fiyatı yüz otuz dokuz lira olacak. Kare görül tava iki yüz on dokuz liradan satılacak. yirmi santim tava geliyor. üç kat yanmaz yapışmaz kaplama. yüz altmış dokuz lira. Çelik tencere seti sekiz parça bin iki yüz kırk dokuz liradan satılacak. Düdüklü tencere seti üç buçuk artı yedi litre dört yüz altmış dokuz lira. Karnıyarık tenceresi otuz santim üç yüz doksan dokuz lira satış fiyatıyla gelecek. Kapaklı kavurma sacı otuz iki santim cam kapak yanmaz yapışmaz kaplama yüz seksen dokuz lira. Dikdörtgen fırın kabı yirmi dokuz santim seksen dokuz lira. Çelik satır paslanmaz çelikten yüz on dokuz lira. Et dövme demiri seksen dokuz lira. Şef bıçağı on dokuz santim paslanmaz çelik kırk dokuz liradan satılacak. Masat kırk dört buçuk lira. Taşıma sepeti kırk, kırk iki litre, etlerimiz için gayet kullanışlı. doksan dokuz liradan satılacak. Buz aküsü adet fiyatları dokuz buçuk lira. Çekirdek çıkarıcı geliyor. on iki buçuk liradan satılacak. Dolma kapağı yirmi altı buçuk lira. Tek fiyat bıçak çeşitleri otuz dört buçuk lira. Babalar Günü'ne özel ürünler de gelecek. Erkek kol saati dört yüz elli dokuz lira. Erkek çanta seksen dokuz lira. Erkek deri kemer yüzde yüz hakiki deri seksen dokuz lira. Bisiklet yaka pike tişört yetmiş dokuz lira. Ham bez pantolon yüz beş lira. Erkek sandalet yüz elli dokuz lira. Erkek konfort ayakkabı yüz doksan dokuz lira. Şort elli dokuz lira. Bermuda pijama takımı yüz elli dokuz lira. Polo yaka tişört Kirli marka yüz altmış dokuz lira, yüzde yüz pamuk. Çift kişilik sıvı geçirmez alez yüz elli beş lira.
Sıvı geçirmez yastık alezi otuz dokuz buçuk lira. Batman şortlu takım doksan dokuz lira. Frozen şortlu takım doksan dokuz lira. Capri pijama takımı yüz otuz dokuz lira. Oval kase otuz üç santim Paşabahçe marka yirmi dokuz buçuk liradan satılacak. Dantel çay bardağı altılı yetmiş dokuz lira. Cam ayaklı şekerlik elli dokuz lira. Metal desenli tepsi otuz iki buçuk lira. Kum saati turşuluk zeytinlik yirmi iki buçuk lira. Katlanır masa iki yüz yetmiş dokuz lira. Katlanabilir ahşap kamp masası dört yüz yirmi dokuz lira. Katlanır kamp sandalye taburesi kırk dokuz lira. Çocuklarımız da unutmamışlar. Karne hediyeleri geliyor. Aksesuarlı bebek iki yüz kırk dokuz lira. Helikopter otuz dokuz buçuk lira. Uçaklar ve pisti elli dokuz lira. Lisanslı frisbee yirmi iki buçuk lira. Desenli piknik çantası kırk yedi buçuk lira. Oyun kol bandı elli dokuz lira. Oyuncak hayvanlar adet fiyatları otuz dokuz buçuk lira. İki katlı mutfak seti elli dokuz lira. Blok seti altmış dokuz lira. Hikaye kitapları otuz yedi buçuk lira. Renkli saksı on iki buçuk lira. elli sekiz inç uydu alıcılı Google T V on iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Blender seti Braun marka bin yüz kırk dokuz lira. Saç kurutma makinesi iki yüz otuz dokuz lira. Akıllı tartı yüz seksen dokuz lira. Dönen başlıklı diş fırçası yüz otuz dokuz lira. Akıllı saat Polo Smart iki yüz yetmiş dokuz lira. Tasarruflu musluk başlığı otuz dokuz lira. No Frost buzdolabı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
sekiz kilogram çamaşır makinesi altı bin doksan dokuz lira. dört programlı bulaşık makinesi beş bin iki yüz doksan dokuz lira. sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi altı bin yedi yüz doksan dokuz lira.